Piyasalar yeni haftaya ticaret iyimserliğiyle başladı. A B D ile Çin arasında gerçekleşmesi beklenen üst düzey görüşmelere dair iyimserlik piyasaları Asya seansında desteklemiş görünüyor. Asya seansında görülen bu iyimserlikte A B D Başkanı'nın pazar günü yaptığı açıklamalar da etkili oldu. Yapılan açıklamada yüzde yüzlük ek tarifelerin sürdürülebilir olmadığı ancak ayakta tutulabilir nitelikte olduğu belirtildi. A B D Hazine Bakanı'nın yaptığı açıklamadaysa Çin Başbakan Yardımcısı ile karşılıklı olarak teyit edilen bir görüşme planı sunuldu ve önümüzdeki günlerde de üst düzeyde oluşacak bu görüşmelerin gerçekleşmesi bekleniyor. Bu iyimserliğin yanı sıra özellikle A B D Rusya arasında Macaristan'da gerçekleşmesi beklenen yine üst düzeyde gerçekleşecek görüşmelerde Ukrayna-Rusya ilişkilerine ilişkin iyimserliği bir miktar arttırmış durumda. Ancak Ukrayna'nın hafta sonu Rus enerji tesislerine yönelik saldırılarını sürdürmesi özellikle doğalgaz tarafında etkisini bir miktar hissettirdi. Asya seansında Japon Nikkei endeksi haftaya yüzde üç üzerinde yükselişle başladı. Bunda da yeni başbakan adayı Takaichi'nin başbakan olmak için gücünü gittikçe arttırması etkili olmuş görülüyor. Takaichi'nin genellikle teşvik yanlısı bir politika izlemesi bekleniyor. Çin tarafında üçüncü çeyreğe ilişkin büyüme verisi açıklandı. Büyüme beklentilerin üstünde ancak önceki çeyreğe göre zayıf şekilde karşımıza çıktı. Bunun dışında perakende satışlarda zayıflama oluşurken sanayi üretiminde beklentinin üzerinde bir artış gerçekleşti. Hafta içerisinde özellikle cuma günü yoğunlaşan bir veri akışı var. Avrupa'dan A B D seansına kadar imalat ve hizmet P M I verilerine ilişkin öncü rakamları takip ediyor olacağız. Ancak bundan da önemlisi daha önce açıklanması ertelenen A B D'de hükümet kapanması nedeniyle bu ertelemenin gerçekleştiği enflasyon verisi açıklanacak. Eylül ayına ilişkin enflasyon datasında beklenti aylık bazdaki agresif oranların devam edecek olması, yıllık bazdaki rakamın ise iki nokta dokuzdan üç nokta bire çıkması bekleniyor. Çekirdek enflasyonun aynı dönemde üç nokta birlik düzeyini koruması beklentisi söz konusu. A B D'de yine bu hafta içerisinde Netflix ve Tesla gibi önemli şirket bilançoları da açıklanacak ve özellikle A B D hükümetinin kapanma süreci, A B D-Çin ilişkileri gibi yıpratıcı başlıklar arasında etki oluşturan şirket performansları yine hafta içerisinde etkisini hissettirebilir. Yurt içinde ise T C M B faiz beyanatı takip ediliyor olacak ancak son enflasyon datalarının faiz indiriminin şiddetine dair beklentileri bir miktar törpülediğini söyleyebiliriz. Bu da özellikle faiz indiriminin yanı sıra T C M B'nin önümüzdeki sürece ilişkin enflasyona dair görüşleri ve buna istinaden açıklayacağı faiz beklentileri oldukça önemli olacak gibi görünüyor. Piyasalar için önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.